Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta War Tycoon oynayacağız. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim diyorum ama videolara genelde birkaç like geliyor. Lütfen yani ya like alsanız ne olacak yani, çağıracak mısınız neyse. Lütfen like atıp abone olup bildirim açmayı unutmazsanız sevinirim. Yani abone olursanız daha çok video gelir zaten. Geliyordu ama daha çok gelir. Videoya devam edelim yani. Ne çıkıyor bakalım. 20k para çıktı, çok üzüldüm. Evet. Bari silah milah çıksaydı ama veya 1 milyon para daha iyiydi herhalde. Neyse. Böyle 10 dolarlık şey varmış şu anda. 20 bin dolar bizi götürdüğü kadar artık. Ben de kuracağım bir şeyler. Bir şey ona ne dedi ama bakmadım ne olduğuna. Ne kurduk biz böyle, silah fabrikası mı kuracağız acaba? Bunlar hiç silah üretiyor gibi benzemiyor. Bunlar petrol çıkarıyor sanki. Neyse. Ya ekstra mü ne diyor, bir şey diyor, neyse. Bunları da ararım. 100 dolarları da ararım. Duvar ararım. 200 dolarları da ararım. Ararım bakalım. Zaten şu an bende para var. 5000 istiyor. O biraz pahalıymış. 800 dolar. Al bunu da. He, bu neymiş? Aa, burada ilk silahımızı da aldık. Bunlar da Robux zaten. Burada zırh, cephanelik var burada da. AK-47 var. Burada bir şeyler daha var. Burada artık paramız da yetmiyor, neyse. Ben hangisini alacağım? Bir tane bunu alalım. Bir tane de AK alalım. Heh, bak bu silah iyiymiş bak. Bak bir de AK klonu. AK de iyiymiş ama şimdi bilemedim hangi silahı. Acaba başka adamlara saldırabiliyoruz mu? Aslında ben de anlamadım. Böyle ekran niye böyle olduysa. Heh, şimdi saldıralım bakalım. Evet, saldıramıyorum galiba. Niye bana bu silahları aldırıyorsunuz o zaman? Neyse bir bakalım. Saldırabiliyoruz mu acaba? Hop böyle gidelim. Hangi silah kullansak olur? Bakın şimdi böyle hop. Koşma yok mu oyunda ya? Silahı bir bırakalım. He, koşma. Koşalım bakalım nereye kadar. Nereye gideceğiz? O ışıkların yanında yere gidince ne olacak? Yakalama noktası diyor. Hemen yakalama noktasına gidelim ama çok uzak gibi. Yine de bir deneyelim bakalım nerede. Şu an Tycoon'un %17'sini tamamlamışım zaten 20.000 parayla. Bence 1 milyon olsa rahat yapardık Tycoon'u. Neyse ama artık çıkmadı. Bir tane daha çeviremiyoruz maalesef.
Yakalama noktasına gidelim bakalım bir. Ama çok uzak veya vazgeçiyorum. Onun için reset çekiyorum. Bayağı uzak gibi görünüyor. İlk olarak Tycoon'a bakalım. 8895 paramız birikmiş. Buradaki şeyler ne işin? He, bu tıklamalıymış. Bunlar normal Tycoon'da gibi bu tıklıyorsun. Aynısı. Neyse. Şurada ünlem işareti var, ne olmuş? Neydi ismi, unuttum ya. Neyse, onu da yaparız. Buradaki hiçbir şey param etmiyor gibi. Dışarı bakalım, dışarıda ne var? Uçak veya araba olsa şu anlık işime yarar. Burada bölümler diye bir şey de var. 3 jeneratör. Bunu istiyordu bizden kapıda. Bu arada ses sorunu da düzeltmeye çalışacağım, haberiniz olsun. Yani hep öyle diyorsun abi. Ama çalışacağım, merak etmeyin zaten. Bazı videolar neden müzik koyduğumu sanıyorsanız da o yüzden koydum. Arkadaki ses o kadar gelmesin diye müzik koyuyorum bazı videolara, haberiniz olsun. Öyle kalsın mı yoksa başka şeyler mi yapayım onun için? Siz yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani işte yorumlara yazarsanız sevinirim. Kaç saniyede bir veriyor? 4 saniyede bir 150 veriyor. İyi. Hop böyle durarım senin üstüne. Airdrop diyor. Hop dur, senin üstüne çıkarım bir. Keşke çıkabilseydik ama neyse. Dükkanda ne varmış? 2x parası var en popüleri. 20.000 parada 49 Robux'muş. Zaten çok bir şey değil. Bu oyunu yapana göre tabi. 3K paramız birikmiş. Hemen bir tane görüntümüz böyle füze atar aracımız var. Bu da artık ne olduğunu pek anlamadım. Burada helikopter ve yük gemisi var. Burada bir asker var. Burada da ne var bu? Drone, füze drone mu bu? Burada tank var. Neyse. Şu an %20'sini tamamlamışız zaten Tycoon. Hop bir tane daha koyduk. Bu da 500 250 veriyormuş ya. Ben çok olmuşum 520 veriyor ama neyse. Hep de niye neyse diyorsan. Koşalım bakalım bu ne? Savaş bariyeri gereksiz ama aldık. Buradaki yeşil şey neymiş? Küçük araç. Bunu da aldık. Ha, araç çağırabiliyorsun orada. Ben hiçbir şey çağıramıyorum. Niye çağıramıyorum ben? He. Bu Game Pass değil. Bu da Game Pass değil. Bunları niye çağıramıyorum? Ne diyor? Ben ne anlamadım acaba bu araba M R Z R Buggy. Ben ne anlamadım onu? Bura ne acaba böyle yapmışız? Helikopter pisti ama tahtadan mı? Neyse. 10K paramız olmuş. Hemen ararım oradan. Araba veriyorsa.
Evet, alalım bakalım arabamızı. Bunu da alalım. Şimdi hangisini çağırsak? Bu daha çok askeri duruyor. Üst duvarlarımızı da alalım böyle. Sürelim bakalım şimdi arabayı, hangisi? Bu. Hadi gidelim bakalım şimdi. Köprü de var, ne güzel. Ben de arabayı zaten çok iyi kullanmasam da kullanırım. Yanlışlıkla ağacı devirdik ama kötü oldu. Ağacı devirmeseydik keşke. Neyse artık. Adamlar da ağaçları sabitleseymiş. Acaba doğru mu gidiyoruz? Ben de anlamadım. Sanki acaba bu yol bizi götürecek mi? Hemen bir gidelim. En azından artık araba var. Az önce ben yürüyerek gitseydim kaç liraydı? Böyle gidelim. Acaba oyunda başka adamlarla savaşabiliyoruz mu? O da var. Var mı acaba ya? Bura nere? Benzinlik var. Jailbreak'te de benzinlik vardı. Böyle gidiyorduk. Yeşil ışık oradan mı çıkıyordu? He, yeşil ışıklar harbiden o tarafta. Tamam o zaman böyle soldan bir dönebilirsem dönmeye çalışayım. Böyle. Ben yanlış yere gidiyormuşum. Neyse devam edelim. Bakalım nereye götürecek bunlar bizi. Kaza yapacaktım az kalsın. Ağaca da çarpıyordum. Neyse devam edelim. Burada nereyse böyle evler yapmışlar ama kimse yok. Hadi gidelim böyle. Acaba hangisine gitsek? Bence bir bakalım, yakalama noktasına gidelim. Beni de yakalayacaklar mı? Çatışacağız mı? Ama burası şehirmiş. Neyse en azından oyunda şehir varmış. Ne olmuş buraya? Binalar öyle olmuş. Acaba hırsızlık mı yapıyoruz biz? Evet, zombi şeyine katılmak istiyor mu dedi. Evet diyorum. Hemen o zaman bir reset çeksem acaba beni götürecek mi? Az önce tank geçti oradan, gördünüz. Gördüyseniz tabii ki de, gördünüz demeyeyim de. Maalesef ağaçları devirmek zorunda kalıyordum diyecektim ama niye devrilmedi? Geldim bakayım buraya. Az önce burada yazmıyor muydu ya? Yanarak ölmeyeceğim ben. Reset çekerek öleceğim. Oyunda kodlar da var ama hiçbir kod bilmiyorum. Oyun yerinde 27K para birikmiş bu arada. Bu oyun ayarları nerede acaba? Bir bakalım oyun niye bu kadar donuyor? Ayarları bulamadım şu an, görünürde yok gibi. Neyse 33K paramız olmuş. Ben niye sürekli eğiliyorsam.
Neymiş? Duvar almaya gerek yok şu anlık. Bu oyunun devamını isterseniz çekerim veya devamı gelir yüksek ihtimalle. Çünkü Tycoon. Lambalara 15.000 dolar vermek de çok kötü bir fikirdi ama ne yapak? Bu neymiş? Bu da havalı duruyor ama ne bu? Kalkan mı? Galiba kalkan. Bundan 2000'e zırhlı kapı. Artık böyle bir kapımız var en azından. Açalım bakalım kapıyı nasıl açılıyor. İyi açılıyormuş. Evet arkadaşlar, o zaman bugünkü videomuz bu kadar. Son bir sonraki War Tycoon videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.